Zaman zaman evliliklerindeki sorunlarla gündeme gelen Ebru Şallı ve Uğur Akkuş'un bir ay önce evlerini ayırdığı ortaya çıktı. Yaşadıkları fikir ayrılıkları nedeniyle boşanma kararı alan çift yakında mahkemeye başvuracak. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü model Ebru Şallı ile iş insanı Uğur Akkuş'un dört yıllık evliliği sona eriyor. Geçtiğimiz günlerde yaşadıkları krizi atlatan ve her seferinde beraberliklerine yeni bir şans veren çift bu kez boşanmaya kararlı. Uğur Akkuş'un Ebru Şallı ile birlikte yaşadığı evden bir ay önce ayrıldığı ortaya çıktı. Evliliklerini anlaşmalı olarak sonlandırmak isteyen çiftin avukatlarına boşanma protokolü hazırlattığı sürecin bu nedenle uzadığı öğrenildi. Ebru Şallı ayrılık haberleri üzerine sosyal medya hesabından şu açıklamayı yayınladı. Çıkan haberlere istinaden bunları yazmak istedim. Henüz açılmış herhangi bir boşanma davası yoktur. Her evlilikte olduğu gibi biz de zaman zaman bizde de fikir ayrılıkları yaşıyoruz, hepsi bu. Her şeyin hayırlısı olsun demişti. Ancak ünlü çiftin avukatlarına boşanma protokolü hazırlattığı ortaya çıktı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.